Burayı tamamen yok olmaktan kurtarışım daha dünmüş gibi geliyor. Siz de hatırlıyor musunuz?
Buraya gelirken trende 15 kere anlattın zaten.
Evet ve senin şikayetlerinden de hiç kurtulamadık.
<laughs> Evet, haklısın.
Hepiniz de geldiğiniz için teşekkür ederim ama o kadar heyecanlı olacağını sanmıyorum. Asiller geldiği zaman sadece gülümseyip el sallıyorum.
Evet ama bir prenses gibi gülümseyip el sallıyorsun.
Prenses olmayanların gülümsemesiyle ne farkı var arkadaşlar, söyler misiniz?
Farkı yok.
Sorun ne Twilight?
Neden böyle mutsuzsun?
Son zamanlarda emin olmadığım bazı şeyler var. Yeni prenseslik rolümün pek işe yaramadığını düşünüyorum.
Bu çok saçma. Senin Equestria'da çok önemli bir görevin var.
Prenses Celestia da öyle düşünmese buraya gelmeni istemezdi.
Sanırım haklısınız.
Tabii ki haklıyız. Şimdi acele et. Kraliyet buluşmana geç kalırsan o önemli rolü de tehlikeye atmış olursun, öyle değil mi?
Mertonya'nın dükü ve düşesi.
Bu kadar mı yani? Prenses Celestia seni Kristal Krallığa sadece bunu yapman için mi çağırmış? Yani vay be, asil ve önemli olmak çok zormuş. <laughs>
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My Little Pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My Little Pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Majesteleri, bu özel görüşmelere katılan kişi sayısını neden sınırlı tuttuğumuzu anlıyorsunuz, değil mi?
Elbette.
Twilight'ın Krallığı Bölüm 1.
Ziyaretleri konusunda yapabileceğim başka bir şey var mı?
Üzgünüm Twilight ama onların ziyareti bitti bile.
Oo.
Bir sorun mu var?
Ben neden burada olduğumu pek anlayamıyorum. Bu işi kraliyet muhafızlarından biri de yapabilir.
Dördümüz birden krallıkta onları karşılarsak asiller ziyaretlerinin bizim için önemli olduğunu anlayabilirler.
Artı bu bahaneyle en sevdiğim akrabamı görebiliyorum.
Sizi görmek de çok güzel, hepinizi.
Ama
Ama sorun şu ki Prenses Luna ayı yönetiyor. Prenses Celestia güneşi yönetiyor. Sen Kristal Krallığı koruyorsun. Ama benim yaptığım tek şey gülümseyip el sallamak.
Kazandığım her şeyin değerini biliyorum. Çıktığım yolların öğrettiği dersleri, gideceğim yer neresi, bilmek istiyorum rollerimi. Göremediğim gelecekte istesem de yol alamam ki. Kanatlarım var başımda tacım, prensesim hiç unutmadım. Ama hala bilemiyorum ne yapmam gerektiğini. İsterim bir amacım olsun, yaparım elimden geleni. İstediğim biraz bilgi, ne yardım lazımsa hemen koşarım. Henüz bilinmez kaderin, zorlanabilirsin. Beklemek zordur bilirim, uçmaksa hedefin. Sabretmek kolay değil, anlıyorum isteğini. Beklemek zordur bilirim, uçmaksa hedefin. Buraya boşuna gelmedin, güçlü ve yeteneklisin. O taç başında durmalı, yerin burası.
Soruların cevap bulacak. Güneş ve ay tepeye çıkacak. Sevgi kalplerde yerini bulacak. Bir prensesin rolünün sahibisin. İstediğin daha fazlası, yükselme fırsatı. Bir gün tüm kapılar açılacak. Soruların cevap bulacak. Güneş ve ay tepeye çıkacak. Sevgi kalplerde yer bulacak. Sen bir prensessin, rolünün sahibisin. Sen bir prensessin, rolünün sahibi.
Aradığın şansı bulacaksın.
Hı? Affedersiniz, <laughs> birden önüme çıktınız.
Dost muyum, düşman mıyım merak ediyorsun değil mi? Seni temin ederim, ben dost değilim. Benim adım Lord Tirek. Uzun zaman önce benim olması gerekeni alacağım. <laughs>
İyi misin kardeşim?
Korkunç bir rüya gördüm.
Neden buradayım sanıyorsunuz? Onun rüya değil bir görü olduğunu siz de biliyorsunuz herhalde.
O zaman vaktimiz yok. Ne kadar güçlenirse tehlike o kadar büyüyecek. Trek ve kardeşi Scorpan çok uzak bir diyardan geldi. Amaçları Equestria'nın sihrini çalmaktı. Ama Scorpan sonradan Equestria'yı anladı ve hatta genç bir unicorn sihirbazla arkadaş oldu.
Scorpen kardeşinin kötülük yapmasını engelledi. Trek ona direnince Scorpen Trek konusunda bizi uyardı.
Scorpan memleketine döndü.
Trek de suçları için Tartarus'a gönderildi. Ama kaçmanın bir yolunu bulmuş anlaşılan.
Cerberus kapıdaki görevinden ayrıldığı için olduğunu düşünüyoruz.
Ama o uzun zaman önceydi. Neden şimdi sihir çalmaya çalışsın ki?
Tartarus'ta geçirdiği zaman onu zayıflatmıştı. Karanlık güçlerini kullanma kuvvetini ancak topladı demek ki.
Ama geçen her saniye o daha da güçleniyor.
Ve onu durdurabilecek bir prenses tanıyoruz.
Evet, onu bulacağım ve...
Hayır Twilight. Ne yazık ki Trek'i durdurmak için başkasını çağıracağım. Discord.
Aa!
Nasıl yani, bildiğimiz Discord mu bu?
Evet.
O kadar büyük bir sürpriz değil bence. Çok yardımcı olabilir.
Sihir dengesinin bozulduğu yerleri hissedebiliyor. Trek tekrar sihir çaldığı zaman Discord onun yerini bulabilir.
Peki bu arada senin ne yapman gerekiyor?
Ha, hiçbir şey. Tabii gülümseyip el sallamama ihtiyaç yoksa.
Nereye gidiyorsun?
İki kardeş sarayına. Başka bir yerde bana ihtiyaç yok. Bari gidip biraz kitap okuyayım.
Sana eşlik edelim mi? Saraya gitmeyeli uzun zaman olmuştu. Eğlenceli olabilir.
Evet, şu an arkadaşa ihtiyacım var.
Ah, elementleri geri vermemiz gerektiğine hala inanamıyorum.
Ama vermeseydik armoni ağacı hayatta kalamazdı.
Ama Twilight haklıydı. Elementleri olmasa bile bizim arkadaşlığımız çok sağlam olurdu.
Evet, umarım yine bir arkadaşımız onlardan vazgeçtiğimiz için bizi pişman etmez.
<laughs> Benden bahsediyor olmalısınız.
Nereden bildin?
Kulaklarım çınlıyor da.
Senin ne işin var burada Discord?
Son derece önemli görevime gitmeden önce burada biraz kitap okumak istedim. Tartarus diye bir kaçağı yakalama görevini bana verdiklerini bildiğinizi varsayıyorum.
Ne büyük olay.
Çok haklısın Spike. Gerçekten büyük olay. Sanırım Equestria'da çok önemli bir görevi olan bir sihrin sahibiyim. Belki de beni Alicorn prensesi yaparlar.
Rüyanda görürsün.
Ah, ben rüyamda öyle şeyler görmem. Prenses Luna'ya sorabilirsin.
Senin kovalaman gereken bir sihir hırsızı yok muydu acaba?
Evet, tabii ki. Yani sadece Twilight'ın bu küçük sandığı henüz açmadığını fark ettim. O yüzden düşündüm de ya içinde kilitli olan şey kraliyetteki değerini anlamasını sağlayacaksa? Bu konuyu açmanın tek nedeni prenseslik rolünün yeterince aktif olmadığını öğrenmiş olmam.
Bir dakika! Twilight'ın öyle düşündüğünü nereden biliyorsun?
Yapma. En iyi dostlarının ne planladığını öğrenmenin en iyi yolu kulak misafiri olmaktır. Çok şapşalım. İyi arkadaş olmanın inceliklerini hiç öğrenemeyecek miyim?
<clears throat> Neyse, bu durumda sanırım şu anda buradan gitmem için en doğru zaman.
Çok iyi edersin.
Bir dakika. Neredeyse hepinizin yazdığı günlüğü de giderken yanımda götürüyordum. Çok büyüleyici olmuş. Ne kadar çok şey öğrenmişsiniz değil mi kızlar? Hatta çok ilginç birkaç paragrafı işaretledim. Mutlaka göz atmalısınız. Hala bir ara çay içeceğiz, öyle değil mi Fluttershy?
Hayatta kaçırmam.
<laughs> Salatalıklı sandviçler benden o zaman. <laughs>
İnanamıyorum. Bazen değişmiş Discord'un değişmemiş haline göre daha gıcık bir tip olduğunu düşünüyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben de öyle.
Ama haklı da olabilir değil mi? Ya o sandıkta önemli bir şey varsa?
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var. Yok mu?
Hayır, yok.
Hayır, yok.
Bu kütüphanede onu nasıl açacağımı bulmamı sağlayacak bir şeyler olmalı. Cevap B kitaplarından birinin içinde hissedebiliyorum.
Trek sensin herhalde.
Discord, sen özgür müsün?
Bir kuş kadar.
Kaçışın için seni kutlarım.
Maalesef o his karşılıklı değil.
Equestria'ya tek başına sahip olmak istediğini bilmeliydim.
Bunu kendim için yapmıyorum, dostlarım için yapıyorum. Ama aramızda kalsın, daha çok Fluttershy için yapıyorum.
Fluttershy mı? Onlarla arkadaş mı oldun yani? Fonilerle.
Sürpriz!
Senin zeka seviyende birinin bu arkadaşlığı yeni bir tutsaklık şekli olarak görememesine çok şaşırdım. Belli ki onların gözüne girmek için kendi doğanı değiştirmişsin.
Hiç öyle bir şey yapmadım ben.
Aha, lütfen, bunu daha önce görmüştüm ama onun kafası pek çalışmazdı. Sen Discord'sun, sen bir efsanesin. Kardeşimin düştüğü tuzağa düşmen imkansız bir şey. Büyümeme yardım edersen arkadaşlıktan çok daha büyük bir şey kazanabilirsin. Özgürlük.
Ponilerin sihrini elinden aldıktan sonra hiçbir şey dünyalarını alt üst etmek kadar mutlu edemez beni. Bunu Kaos'un efendisinden daha iyi kim yapabilir? Katıl bana Discord. Büyük gücünü geri kazan. Tabii bu dünyaya geldiğinden bu yana en çok istediğin şey ponilerin ayak işini yapmak değilse elbette.
Sanırım bir şey buldum. Günlüğümüzü okuyordum. Discord'un işaretlediği yerler hakkında ilginç bir şey fark ettim. Applejack, büyükannenin Flim Flam kardeşlerden aldığı toniğin hiçbir işe yaramadığını herkese söylemiştin, hatırlıyor musun?
Nasıl unutabilirim? Şimdiye kadar yaptığım en zor şeylerden biriydi. Ha? Ha? Hayal kırıklığına uğramanızı istemem. Ama büyük annenin o dalışı yapması imkansız çünkü bu tonik aslında sahte. Ama o sırada dürüst olmam gerektiğini biliyordum. Evet biliyordum. Ama sandığı açmanla bunun ne ilgisi var?
Hepimizin böyle bir durumla karşılaştığını öğrendim. Temsil ettiğimiz elemente uyum sağlamak bizim için kolay olmalı. Fluttershy, o zamanlar Brezilya evinden çıkarmak için onlara kibar davranabileceğini anlamıştın, değil mi?
O küçük sevimli yüzlerindeki bakışlar. Çok zor olacağını biliyordum ama yapabileceğim en büyük kibarlık onları itmekti.
Rarity, Manhattan Moda Haftası'nda Suri senin cömertliğinden faydalandığı halde sen bu bonkör yanından vazgeçmen gerektiğini düşünmedin.
Bana her zaman cömert davranan arkadaşlarım için bir şey yapmasaydım eğer kendimi hiç affetmezdim.
Rainbow Dash, Equestria olimpiyatlarında Wonderboard'larla uçma şansın vardı. Ama onun yerine sen arkadaşlarına kalmayı tercih ettin.
Tabii ki çünkü arkadaşlarıma sadık kalmak daha önemliydi.
Sıra bende, sıra bende.
Pinkie Pie, sen arkadaşını güldürmenin cheese sandviçten daha iyi bir parti organizatörü olmaktan daha önemli olduğunu anladın.
Gördüğüm en güzel partiydi.
Belli ki hepimizin parlak zamanları olmuş Twilight. Ama Applejack'e katılıyorum. Bunların o sandığın açılmasıyla ne ilgisi var?
Hepiniz zor kararlarla karşılaştınız. Ama doğru kararı verip elementinize sarılmanız başkasının da doğru karar vermesine yardımcı oldu. Hepiniz hayatını değiştirdiğiniz poniden bir şeyler aldınız aslında. Biliyorum çok saçma gelecek ama belki o objelerde bize anahtarların olduğu yeri gösterecek özel bir şey vardır. Sandık armoni ağacına bağlı. Ağaç elementleri bağlıyor. Elementler de bizi birbirimize bağlıyor. Arada bir bağ olmalı. Söylemek istemezdim ama Discord iyi bir dost olmaya çalışıyor sanırım.
Üstlerinde anahtarların yerini gösterebilecek bir şey göremiyorum. Bunlar sıradan objeler gibi.
Hadi sersem şey, ver şu anahtarı hadi.
Onun işe yarayacağını sanmıyorum. Ha? Hala bir anahtar eksik. Sihir elementini temsil eden anahtar yok. Benim elementim.
Ama eminim biz anahtarlarımızı alınca sen de alacaksın Twilight.
Düşün Twilight, ne zaman zor bir sihir görevi yapmıştın ve bunu yaparken başka bir poniye yardımcı olmuştun acaba?
Hiçbir zaman. Yapsam bunu günlüğe yazmış olurdum çünkü.
Merak etme Twilight. Sonunda anahtarını alacağından eminim. Ne yazıyor?
Hemen Canterlot'a gitmeliyim. Gelebildiğim kadar hızlı geldim. Bir sorun mu var? Trek mi yoksa?
Korkarım Discord'a ve arkadaşlığın onun üstündeki etkisine biraz fazla güvendim.
Discord Equestria'daki ponilere ihanet etti ve Trek'le işbirliği yaptı.
Bunu nasıl yapabilir? Arkadaşlığımıza değer verdiğini sanıyordum. Çok değiştiğini sanıyordum.
Trek artık uçma sihrini bile kullanabilecek kadar büyük bir sihir gücü topladı. Pegasiler havayı kontrol etmezse Equestria'da hiç yağmur yağmaz. Sonra da toprak ponilerinin peşine düştü. Eğer güçleri olmazsa toprağa ekip biçemezler.
Poniler kendi dünyalarını kontrol edemeyecek. Güç sadece Trek'in elinde olacak.
Trek'in Alicorn sihrinin peşinde olduğu kesin. Discord yanındayken biz ona engel olmayı asla başaramayız.
Eğer onu da elde ederse onun gücüne hiçbir şey engel olamaz. Bütün umutlarımızı kaybederiz.
Ama hala bir çözüm var. Ancak bu fedakarlığı yaparsak Equestria ve ötesindeki topraklar kurtulabilir. Trek'i bizden çalmasına fırsat vermeden sihri kendimizden uzaklaştırmamız gerek.
Devam edecek.